Beyler bakın maçtan sonra bir şey konuştuk. Artık zamanı geldi. Herkes tek yürek olsun. Yüreğini sahaya koysun her şeyini. Bedenini, vücudunu, beynini, her şeyini koysun artık sahaya. Şimdi gerçek futbolcular ortaya çıkacak. Şimdi. Karakterli. Beyler şimdi zamanı, şimdi. Biz zor günlerin adamıyız. Bunu her zaman bir kenara yazın.
Hiçbir pozisyonu bırakmıyoruz sonuna kadar. Bizim durumumuz gayet iyi. Sağ solu bırakın, işinize bakın siz. Aslan gibi mücadelenizi yapın. Çok iyi bir ekipsiniz, bunu unutmayın.
Arkadaşlar agresif olacağız.
Haydi.
Topu sert olacağız. Her yerde biz olacağız. Biz yalnız kırmızı renk. Gören herkes kırmızıyı görsün. Gel şimdi, gel şimdi. Şimdi zaman, haydi.
Hadi gel. Gel
Benim fazla söyleyecek bir şeyim yok. Böyle bir takıma ben bir şey söyleyemem. Ben bazen bunu istiyorum. Ben böyle bir takıma bir şey söyleyemem.
Kimse.
Bravo.
Söyle.